Sektöre hızlı bir giriş yapan Kontakt Gayrimenkul ve Yatırım Borsası açtığı standla Avrasya İşadamları Forumu'ndaki yerini aldı. Gebze Belediyesi Kent Meydanı Kongre Salonu'nda gerçekleştirilen ve 30 ülkeden 300'den fazla iş adamının katıldığı forumda firmanın standı yoğun ilgi gördü.
Mayıs ayından itibaren biliyorsunuz ki çalışmalarımız devam ediyor. Tamamıyla sanayi ve konut üzerine, arsa, arazi üzerine yatırımları değerlendiriyoruz. Yatırım yapacak kişileri. Mayıs ayından itibaren bu kurumsal olarak devam etmekte. İlker Bey yıllardır aslında Gebze ve civarında, Kocaeli, bu bölgelerde arsa, sanayi arsası, ticari arsalar üzerine çalışmalarını ve yatırımlarını, iş adamlarının yatırımlarını değerlendirmekte.
İlker Çakır'ın kurucusu olduğu ve yurt dışından da birçok müşterisi bulunan firma önümüzdeki yıllarda da önemli hamleler yapmaya hazırlanıyor.
2014'ün ilk yarısına kadar kendi bünyemizde 5 tane tekrar Kontakt Gayrimenkul ve Yatırım Borsası olarak bazı bölgelerde yerlerimiz olacak. 2015 yılında ve ileriki planlamamızda ise franchisingler Gebze, İzmit çevresi ve Türkiye'nin her yerinden olabilir. Franchisingler verilecektir.
Avrasya ülkelerinden gelen iş adamları standa gelerek firma ile ilgili bilgiler alırken firmanın sektörde kısa sürede önemli bir konuma gelmesi ise katılımcıların takdirini kazandı.
Kontakt.